Ve bussetil cibalu besse. Dağlar paramparça olur o gün. Fekânet hebâen munbesse. Allah o dağları toz toprak haline getirir. Yeryüzünün kazıkları olan, depremleri engelleyen, rüzgarlara yön veren o ulu ve azametli dağlar, Allah buyuruyor ki, kıyamet geldiği zaman gördüğünüz o ulu ve azametli dağları toz duman edeceğim. Bu ayetin bir başka manası şu. Dünyadayken dağ gibi görünenler, dünyadayken yıkılmaz ve sarsılmaz zannedilenler, o para babaları, ekonominin ipini elinde tutanlar, siyasete yön verenler, insanların ulu bir dağ gibi eteğinden baktıkları ve asla yok olmaz bu saltanat, bu güç hiçbir zaman bitmez dedikleri o güç sahiplerini Allah o gün toz duman edecek. Muhterem kardeşlerim, bu ayetlere göre yetişmiş bir insan nasıl kul hakkına girer? Bu ayetlere göre eğitilmiş bir kadın ömrünün en kıymetli vakitlerini nasıl çarşılarda, pazarlarda geçirir? Düşünün, evlatlarını Müslümanca bu ayetlere göre yetiştirmiş bir baba evlatlarının vefasızlığından ve asiliğinden nasıl korkar? Bir evlat bu ayetlere göre bir hayat yaşamışsa dünyanın kulu ve kölesi nasıl olur? Bu ayetleri bilen bir insan namazı nasıl terk eder? Ramazan ayı geldiği zaman nasıl vurdum duymaz olur? Öyleyse bu ayetlerle eğitmeli ve eğitilmeliyiz.